Halk54 mikrofonları sokakta vatandaşlara emekli maaşların ne kadar artırılabileceğini, beklentilerin neler olduğunu sorduk. Halk54 farkıyla ekranlara geliyor.
Emekli maaşları bence 11, 12, yani 13'e kadar çıkabilir yani, evet normaldir. Çünkü bakıldığında öyle gözüküyor. Ya taksitlerimiz var, işte giderlerimiz var, elektrik var, su var, doğalgaz var. Bunlara bakıldığında hani emekli maaşından hesaplandığında eğer kira da veriliyorsa çok fazla bir pay ortaya çıkıyor.
Benim şu an maaşım 8 milyar 300 lira. %30'da geldiği zaman 10 milyarın üzerine geliyor. Ben ayağımı yorganıma göre uzattıktan sonra bu para bana niye yetmesin? Millet ayağını yorganına göre uzatmıyor. Gidiyor cep telefonu alıyor. Mesela iPhone.
Vallahi devletimiz ne verse Allah razı olsun, ne diyelim. Yani fazla olsa da iyi olur.
Ben emekli değilim. Ama dediğin gibi kanat olursa daha iyi yani.
Evet,
yaşın genç zaten.
Evet.
Şükür edelim ya.
Diyorsun abi?
Tabii verilsin, insanlar günahtır.
Ne kadar artış olabilir?
Artış devletin verdiği gibidir. Şimdi emekli nedir? Bir kirada durursa, kiralık bir evi olursa idare etmez.
Valla ben emekli değilim ama devletimizin bohçasında olursa verir, o da verir.
Ne kadar artar?
Yani 8 bin lira olsa iyi olur.
Gel abi gel orada.
Evet.
Yeter mi bu hayat şartlarına 8 bin lira Allah aşkına ya?
He?
Bu hayat şartları 8 bin lira yetiyor mu?
Maaşı artışı gündemde, o konu.
Ha gündemde mi şu anda? Evet. Öyle mi? O zaman 15 binden aşağı olmaması gerekiyor.
Ya amca sen de etme ya.
normal şartlar, tabii normal insanca yaşamak için 15 bin lira.
Allah aşkına ya. Ya o nereden getirip 15 bin lira
İnsanların insanca yaşaması için 15 bin lira gerekli. Ne demek?
Devlet kendi imkanları.
8 bin lira.
Bak devletin bir imkanı var.
Çalmasınlar, yemesinler.
Yok kimse çalmaz.
Çalıyorlar, çalıyorlar. Sen boş ver ya.
Günden güne etiket değiştiriyorlar. Hırsız kim? Devlet değil. Biz yapıyoruz bunu.
Sen yapıyorsun. Sen de yapıyorsun.
Evet.
O zaman niye 5 5 lira danaya niye 20 lira yazıyorsun sen?
Evet. Devlet yapmaz. Devlet denetlesin, doğrudur o.
Sen 5 lira danayı niye 5 lira danayı niye 30 bin lira 40 bin lira yapıyorsun?
Durduracak, doğru. He?
Yapma o zaman.
Edecek. Bak onu kontrol
Abi, edecek değil mi?
En düşük emekli maaşı 5500 lira. Şimdi kaç paraya geçiniz biz artış olursa?
Abi şu anda 15 binden aşağı geçim olmaz. İşin gerçek yönü bu.
Anlamam ki. Geçiniyorum zaten. Yapsın bakalım bir görelim.
Bence asgari ücretle eşitlerler.
Asgari ücretle eşitlemezler. Ya bence en fazla 7 milyar gibi bütçe ayırırlar.
Peki emekliler ne kadar daha maaşları artmış olsa, şu kadar olsa rahat geçinirler, onu söyleyeyim.
Eğer kirada oturuyorlarsa 8 bin lira, 9 bin lira rahatlıkla yeter. Eğer kirada oturmuyorlarsa 6-7 milyar kesinlikle yeter diye düşünüyorum ben.
Siz ne diyorsunuz?
Burada hiçbir türlü yetmez abi. Kirada da otursa, evi de olsa o adama 10 milyar da versen yetmez.
Ne kadar beklentiniz var? Ne kadar
Hiç beklentim yok. Allah ne verse ona razıyım.
Bence ne kadar arttırır? 1000 lira arttırır herhalde.
Az olur değil mi?
Bize kalsa çok, ben emekli memurum yani. Ben 31,5 sene çalıştım, 9 bin lira maaş alıyorum.
Şimdi seçimde var ya, biraz daha avantajlısın şimdi, maaşlar arttırma gündeme geldi ya.
Arttırma, keşke arttırsalar yani, bizim için daha iyi. Ben mesela isterim maaşımı, alım gücümüz yok.
Geçinebiliyor mu aldın emekli maaşı?
Hayır. Eşim çalışmasa geçinemiyorum. İki kişi çalıştığımız için zar zor geçiniyoruz.
Ne kadar artarsa rahatlarsınız?
Yani benim maaşım ortalama 15 bin olursa rahat geçinirim herhalde o zaman diye düşünüyorum.
100 bin lira olsa emekli maaşım daha iyi olur.
O kadar
Ama bize sormuyorlar. Onlar ne isterse onu verecek.
Şimdi
biz de emekliyiz ama 5500 liraya ikisini ikiye katlasan ondan daha fazla. Bizim maaşlarımız güzeldir. O kadar olmaz zannediyorum. Yani belki 2000 lira verirler. 5500 alanlara 7500 olur veya 8500 olabilir.
Vallahi beklentim sıfıra var, sıfır elde bir. Ne arttıracaklar? Ya 100 lira ya 200, taş patlasa 500.
Ama seçim var, onun için fazla olabilir.
Yok canım ya, nerede? O başka taraftan seçim için yatırımını yapıyor.
Güzel olur. Rabbim herkese
Ne kadar olur sana göre?
Bilmiyorum artık. Rabbim ne verirse.
Peki Allah.
He.
Maaşlarda gene bir 10-12 olsun ya, en azından 10 olsun.
Niye geçinemiyor mu abla?
Vallahi ben emekliyim. Ben bir karı koca geçiniyorum.
Kirada mı?
Evim kendim. Ama kirada olan geçinemez. Geçinemez.
Şimdi yani 10 bin lira falan olsa yetiyor mu sana?
Gene de kirada olana yetmez ama ben evim olduğu için yetiyor. Bana şu anda 8,5'ta karı kocayız. Yetiyor ama Allah bereket versin diyorsun.
Bir defa zam olacağını hiç tahmin etmiyorum ama bayram ikramiyelerine belki 1500 lira yaparlar. Daha fazla yapmazlar.
Seçim var ama ya.
Seçim olsun seçim. Zam yaptılar da daha ne zam yapacaklar bayram ikramiyesine?
Yetmiyor dedi, artış yapacağız diyor, çalışma var diyor.
Tamam, O mu dedi?
Tabii tabii.
Ben hiç duymadım vallahi. İnşallah yapar yani.
Bakan söyledi, bugün söyledi.
İnşallah hiç tahmin etmiyor yapacağını. Yani Büyük sürpriz olur.
sürpriz mi oldu senin için?
Ne demek yani yaparsa <laughs> yani.
Allah bilir, onlar bilir. Biz ne bileceğiz? Nereden bileceğiz abi?
Sana şu kadar beklentin yok mu?
Yok abi, ne verse Allah bereket versin.
Benim hiç beklentim yok. Şundan beklentim yok. Bana maaşımı artırmasınlar, hiçbir şeyde artırmasınlar. Yeter ki zam gelmesin başka şeye, bana da zam gelmesin.
Emekli maaşı şimdi 6.000 lira veriyorlar ama yeterli değildir. Şu durumlarda yeterli değil.
Artacak
Artarsa 10.000 lira olması lazım şu duruma göre. Şu duruma göre 10.000 lira olması lazım ki işin içinden çıkabilsin. Marketlere girilmiyor. Bak hepsini gezdim sırayla, marketlere girilmiyor. Biri 5. Ben 4.000 lira, 4.000, 3.500 lira, 4.000 lira verildi. Şimdi 6.000 lira veriyor.
Kira, şimdi, kira mı?
Yok, bir tek evim kira değil.
Oradan şanslısın biraz.
Bir tek evim kira değil. Evlerin hepsi öyle.